Saklambaç. Saklambaç. Nurçin ile Sertaç saklambaç oynadılar. Ebe Sertaç oldu. Nurçin saklanıyordu. Oyuna Seçil ile Çelik de katıldı. İkisi içeri saklandı. Bu oyun çok çabuk bitti. Sertaç üçünü de sobeledi. Maç. Maç. Yalçın ile Tunç çimlerde maç ettiler. Çetin taç attı. Kaleden döndü. Tunç Yalçın'a çalım attı. Yalçın'ın üzerine çullandı. Yalçın kaçtı. Çok terledi. Üstünü çıkardı. Düdük çaldı. Maç sona erdi. Çimlerden çıktılar. Karınları açtı. Lokantada çorba içtiler. Tarçınlı sütlaç yediler. Çetin. Çetin. Çetin çok çalıştı. Kum eledi, çimento kardı. Temele çimento attı. Çukura çakıl doldurdu. Elinde kürek, çekiç ile iskeleye çıktı.
Çıtaları çatıya çıkardı. Çatıya çıta çaktı. Çatlak boruları tamir etti. Banyoya alçı kireç çekti.
Uçurtma.
Uçurtma. Kıraç uçurtma istiyordu. 3 tane çıta aldı. Çekiçle çıtayı çaktı. Sonra çıtaya naylon taktı. Küçük de bir kuyruk taktı. Uçurtmasını yamaçta uçurdu. Çayırda çok uçurtma uçuyordu. Kıraç çok çekti, kuyruk çıktı. Uçurtma alçaldı. Kuyruk tekrar takıldı, yükseklere çıktı.
Ayça ile Çörek.
Ayça ile Çörek. Ayça'nın bir keçisi oldu. Adını Çörek koydu. Küçük Çörek çok yaramazdı. Ayça çardak içine çiçekler ekti. Çörek çiçekleri ezerdi. Ayça buna çok kızıyordu. Çörek dinlemiyordu. Ayça çöreği içeride tuttu. Birkaç kez çıkarmadı. Çörek uslandı. Çiçeklerin içinde oynamadı.
Küçük çörek çimlerin içinde oynadı.
Elçin.
Elçin. Elçin çadırda kaldı. Çizmelerini çıkardı. Ayaklarını sinekler ısırdı. Çantasını aldı, reçetesini çıkardı. İlaçlarına baktı. Isırıklar için Elçin birkaç ilaç içti. Isırılan yere çamur sürdü.
Haydi şimdi birlikte bir kez daha okuyalım. Saklambaç.
Saklambaç. Nurçin ile Sertaç saklambaç oynadılar. Ebe Sertaç oldu. Nurçin saklanıyordu. Oyuna Seçil ile Çelik de katıldı. İkisi içeri saklandı. Bu oyun çok çabuk bitti. Sertaç üçünü de sobeledi.
Maç.
Maç. Yalçın ile Tunç çimlerde maç ettiler. Çetin taç attı. Kaleden döndü. Tunç Yalçın'a çalım attı. Yalçın'ın üzerine çullandı. Yalçın kaçtı. Çok terledi. Üstünü çıkardı. Düdük çaldı.
Maç sona erdi. Çimlerden çıktılar. Karınları açtı. Lokantada çorba içtiler. Tarçınlı sütlaç yediler.
Çetin.
Çetin. Çetin çok çalıştı. Kum eledi, çimento kardı. Temele çimento attı. Çukura çakıl doldurdu. Elinde kürek, çekiç ile iskeleye çıktı. Çıtaları çatıya çıkardı. Çatıya çıta çaktı. Çatlak boruları tamir etti. Banyoya alçı, kireç çekti.
Uçurtma.
Uçurtma. Kıraç uçurtma istiyordu. 3 tane çıta aldı. Çekiçle çıtayı çaktı. Sonra çıtaya naylon taktı. Küçük de bir kuyruk taktı. Uçurtmasını yamaçta uçurdu. Çayırda çok uçurtma uçuyordu. Kıraç çok çekti, kuyruk çıktı. Uçurtma alçaldı. Kuyruk tekrar takıldı, yükseklere çıktı.
Ayça ile çörek.
Ayça ile Çörek. Ayça'nın bir keçisi oldu. Adını Çörek koydu. Küçük Çörek çok yaramazdı. Ayça çardak içine çiçekler ekti. Çörek çiçekleri ezerdi. Ayça buna çok kızıyordu. Çörek dinlemiyordu. Ayça çöreği içeride tuttu. Birkaç kez çıkarmadı. Çörek uslandı. Çiçeklerin içinde oynamadı. Küçük Çörek çimlerin içinde oynadı.
Elçin.
Elçin. Elçin çadırda kaldı. Çizmelerini çıkardı. Ayaklarını sinekler ısırdı. Çantasını aldı, reçetesini çıkardı. İlaçlarına baktı. Isırıklar için Elçin birkaç ilaç içti. Isırılan yere çamur sürdü.